Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün bedava bin beş yüz myClub parası hakkında konuşacağız. Ee, Matchday maçlar neden gelmedi? Özel etkinlikler neden ertelendi? Bunların hakkında konuşacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce iki bin yüz myClub para çekilişimiz ve hesap çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksın, like atacaksın ve yorumlara katılıyorum yazacaksın. Ne kadar farklı farklı hesaptan abone olursan, like atarsan, bir de katılıyorum diye yorumlarda kendinden bahsedersen sana çıkma ihtimali çoğalır diyorum kral. Bir de arkadaşlar e, sizlerin merak etti aslında benim bu soruyu yani cevaplandırdım ama sizlerin tabi geçebilirsiniz. iki bin yüz myClub para çekilişimiz ne zaman sona erecek? Arkadaşlar iki hafta sonra sona erecek demiştim. Bunu da dört gün önce falan demiştim. Yani çekiliş dört gün önce falan başlamış dediğim gibi. Ee, yeni çekiliş. Ee, arkadaşlar yani dört gün çıkartırsak sekiz on gün sonra açıklanacak. Hemen o zaman videomuza hız kaybetmeden geçelim. Ee, arkadaşlar bedava bin beş yüz myClub parası kazanmak için biliyorsunuz matchday e, maçları yapıyorduk. Bu matchday maçlarında biliyorsunuz e, yani bilmeyenler için de söylüyorum, Japonya'da OHAL ilan edilmiş. Yani koronavirüsten dolayı büyük ihtimal. Ee, şöyle bir ekstra tıkladım. Hatta e, ilk biliyorsunuz ayın Nisan'ın üçünde ve e, Nisan'ın on yedisinde e, son olacak matchday maçları gelecek dedim. Nisan'ın üçünde matchday maçı geldi ama Nisan'ın on yedisinde yani bugün matchday maçı gelmedi. Yani geldi lakin e, puan kasabileceğimiz bir matchday e, etkinliği vermedi Konami. Ee, şöyle bakıyoruz ama myClub parası kasabilirsiniz arkadaşlar bu etkinlikten. Hemen şöyle göstertelim. Normalde biliyorsunuz puan kastığımız matchday maçlarından myClub parası kasamıyorduk. Sadece şu yetenek avcısından G P falan kasıyorduk. Ama iki bin puanda görüyorsunuz normal matchday gibi e, myClub parası kasabileceğiz. Ve toplam arkadaşlar uzman düzeydeki yüz, orta düzeydeki yetmiş beş, temel düzeydeki elli myClub parası olmak üzere e, bir matchday sıralaması var. Şimdi konumuza geleyim arkadaşlar. E, bu matchday maçından kastığımız e, puanlar hangi sitede gözüküyor? Veyahut da bu puanlar ne zaman verilecek? Bu myClub parasından kastığımız e, kırk bin puanda kaç myClub parası veriyor? Bunların hepsini şimdi e, cevaplandıracağım. E, bir de arkadaşlar e, U E F A yirmi ma-, yani myClub parası diyecektim. U E F A yirmi ile e, bir bilgilendirme istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yani bir bilgilendirme için yani aklınıza kalan sorular varsa yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar bu söylediklerimle ilgili bir düşünceniz falan varsa onları da yorumlara yazın. Dün de Halil efsane bir top açılımı videosu oldu.
Xavi ve Iniesta için bin iki yüz MyClub parası harcadım. O videoyu da izlemediyseniz izleyin. Şimdi arkadaşlar Konami'nin resmi sitesine gideceğiz. Orada bakalım bir açıklama olmuş mu? Evet arkadaşlar, eFootball Open'a geldik. Ve arkadaşlar görüyorsunuz, e, kulüp ürünü hediyesi çekiliş. eFootball kaydolan tüm katılımcılar e, kaydoldukları kulübün resmi ürünlerini kazanma şansı için otomatik olarak çekilişe girer. E, kazanan puan ödülleri iki bin beş yüz puanda yüz MyClub parası kazanıyorsunuz arkadaşlar. İki, yani beş bin puanda gold top, yani sarı top. yedi bin beş yüz puanda iki yüz MyClub parası ve üç yüz MyClub parası. on bin puanda ise bir siyah top. on beş bin puanda üç yüz MyClub parası ve toplam altı yüz MyClub parası. yirmi bin puanda arkadaşlar bir siyah top. yirmi beş bin puanda dört yüz MyClub parası ve bin MyClub parasına yirmi beş bin puanda ulaşıyorsunuz. Ee, otuz bin puanda bir siyah top, pardon iki siyah top ödülü veriyor. kırk bin puanda beş yüz MyClub parası ve bin beş yüz MyClub parasına kadar ulaşmış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar konumuza gelmek istersek, kırk bin puana kadar ulaşırsanız bin beş yüz MyClub parasına ödül kazanmış oluyorsunuz. Yani hak kazanmış oluyorsunuz. elli bin, yüz bin, yüz elli binde ise beş yıldızlı yetenek avcısı veriyor. yüz elli bin ödülünde iki yıldızlı beş yıldız, yani beş yıldızlı iki tane veriyor. Ee, desteklenen platformlar PlayStation, Xbox, e, bilgisayar, Android ve iOS olmak üzere desteklediği uygulamalar. Ee, şöyle hemen bakalım. Desteklenen maçta etkinlikleri. Sadece Futbol Pro Ligi'nde oynanan maçlarda tam aldığında özel takımlar maçta etkinliklerinde kazanan puanlar ödül için geçerli sayılır diyor. Geçelim, buralar bizi ilgilendirmiyor. Ödüller aşağıdaki tarihlerde gönderilecektir. Aşağıdaki tarihleri önemli arkadaşlar. Bakalım buradaki tarihler değişmiş mi? Birinci tur ödülleri ayın Şubat'ın dokuzunda e, bir, yani bitecekmiş. Kazandığımız puanlar o, yani Şubat'ın dokuzuna kadar kazandığımız puanları ayın e, Şubat'ın yirmisinde göndermiş. Bu, bunu geçelim, bu bizi ilgilendirmez. Tur ödülleri kullanıcıları ayın on dokuzu sıfır dört iki bin yirmi tarihinde itibaren kazandıkları puan miktarına göre gönderilecektir yani. Yani arkadaşlar Konami burada hiçbir o hal falan, yani o zaman tabii biz de düşünmüyorduk gerçi. Ee, ayın on yedisinde Match Day maçı gelecek diyorduk. Ayın on dokuzunda bitecek ve bu ayın on dokuzuna kadar kastığımız e, puanları ayın otuzunda e, görüyorsunuz zaten bakım sırasında ayın otuzunda gönderecekmiş. Ama Konami bize bir bildirim mesajı gönderdi. O mesajda bakalım ne söylüyor. Hemen bakalım. Yani resmi sitesinde bir değişiklik olmamış. Ayın otuzunda gönderecekmiş. Ama Konami'nin yeni güncel mesajında öyle bir şey yazmıyor. Hemen o mesaja da gidelim. Oradan da göstereyim. eFootball sezon programı ertelenmesi arkadaşlar. Bizim kontrolümüz dışında gelişen şartlar nedeniyle on altı sıfır dört iki bin yirmi ve on dokuz sıfır dört iki bin yirmi ile Mayıs ortası arasında gerçekleştirmesi planlanan maç etkinliklerinin ertelenmeye karar verdik.
Allah'tan ertelenme mesajını göndermiş. Bu etkinliklerde futbol sezon programı bir parçası olduğundan dolayı şu tarihlerde değişiklikler olacak. Hemen tarihler önemli bizim için. E-Futbol Ligi iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu için son kayıt tarihi on dokuz sıfır dört, ilk son, yani bu arkadaşlar on dokuz sıfır dörde kadar, e, eskiden buraya kadar kaydolma tarihimiz vardı. Ama yeni son tarih Mayıs'ın ortası ile Mayıs'ın sonu, yani Mayıs'ın on beşi ile Mayıs'ın otuzu arası. Yani tam tarih belirtmemiş. Mayıs'ın ortası on beşine geldiği için, Mayıs'ın sonu da otuzuna geldiği için öyle söyledim. E-Futbol sezon programı puanı kaz-, kazanma için sona erme tarihi, ilk sona erme tarihi on dokuz sıfır dört iki bin yirmi, yani ilk tarihi şimdi yenilendiği için yeni sona erme tarihi Mayıs'ın ortası ile Mayıs'ın sonu yine aynı. Ee, E-Futbol sezon programı için ikinci ödül dağıtımı ilk tarihi otuz Nisan iki bin yirmi bakım sırasında aynı arkadaşlar. Bize de zaten sitede öyle, sitede güncellenmemiş ama bize bildirim mesajı Allah'tan dediğim gibi atmış. Şimdi yeni tarih, yeni mesela kırk bin ödüle kadar kastık, kırk bin puana kadar kastık ve bin beş yüz MyClub parası ve siyah top, gold topu kazanmaya hak kazandık. Ve bu, e, hangi tarihte gelecek? Yeni tarih neymiş? Hemen bakıyoruz. Bakıyoruz. Mayıs'ın sonu ila Haziran'ın ortası. Oha abi. Mayıs, yani önümüzde iki ay falan var arkadaşlar. Tam tarih de belirtmemiş. iki ay içinde belirtir gibime geliyor. Ee, bir de o hal falan var dediğim gibi. İnşallah onlar da Japonya'da kalkar ve etkinliklerimiz doğru düzgün bir şekilde gelir. Ee, şöyle kesin tarihler en kısa zamanda paylaşılacak. Bu durum yol açmış olduğu için her türlü rahatsızlıktan dolayı tüm iç içtenliğimizle özür dileriz. Ee, yani tam tarih yok, sadece aylar arasında bir belirtme yapmış. Sonu, ortası, ortası, sonu gibi. Evet arkadaşlar, inşallah anlamışsınızdır. Ödülleri de tek tek gösterdim. Şu puan kasanın, şu puan, e, e, şu MyClub parası, şu ödül falan. E, bir de arkadaşlar Matchday'i de gösterdim. Bu Matchday'de kassanız, e, puanlar işlemeyecek. Ne zaman Matchday etkinliğini getirir onu da tam olarak göstermemiş. E, bir tane top açılımı yapalım o zaman. Bir de şöyle tıklayalım. İnşallah buluruz yani bir ikonik kart. Hemen şöyle tıklayalım. İnşallah bir ikonik kart buluruz. Şans ya, belki de çıkar. Top açılım videosunu da bulamadık. İnşallah burada buluruz. Nereye gitti? Agabi'yi bulamadık. <laughs> Tamam arkadaşlar, bulamadık. Ee, Çekilişimize lütfen katılın arkadaşlar. Çekilişimiz iki bin yüz myClub parası ve hesap çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksın, like atacaksın ve yorumlara katılıyorum yazarak kendini belirteceksin. Ne kadar fazla hesaptan abone olursan sana çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Ee, şöyle tamam. Ee, bir de arkadaşlar e, dünkü videoyu lütfen izleyin. Bir de arkadaşlar e, eFootball iki bin yirmi e, yani eFootball demeyeyim de UEFA iki bin yirmi ile ilgili bir e, bilgilendirme videosu gelsin mi, aklınızda kalan e, sorunları bir tartışalım mı, yorumlarda belirtin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Bay bay.